Merhaba çocuklar. Bugün sizlere hazırlamış olduğum e, küçük matematik hafıza oyununu e, göstereceğim. Bu oyunda ben bu şekilde geometrik şekillerden oluşan kartlar hazırladım. Ka- e, oyun oynarken iki kişi olması gerekiyor. İki kişi oynarken şöyle yapıyoruz. İstediğimiz sayıda kartı yere ters olarak koyduk. Daha sonra ilk oyuncu iki tane kart açar. İki tane kart açtığımız zaman eğer bu kartlar aynıysa o oyuncu o kartları kazanır ve yine kendisi devam eder. Eğer aynı kartlar e, çıkmazsa açtığımız zaman o zaman bunları geri kapatır ve sıra diğer oyuncuya geçer. Diğer oyuncu da aynı şekilde bu böyle oynar. E, oyunun sonunda en çok kartı kazanan oyuncu oyunu kazanmış oluyor. E, ben bu şekilde geometrik şekillerden hazırladım oyunu. Fakat siz isterseniz oyunumuzu sayılardan da hazırlayabilirsiniz. O da güzel olur. Aynı şekilde e, işte şekillerin yerine sayıları kullanarak da yapabilirsiniz. Siz de bu hafta sonu e, güzel bir etkinlik olarak bu kartlardan hazırlayın. Eğer evinizde kartonunuz yoksa e, normal defter kağıdımıza e, çizip e, kesip yapabilirsiniz. Her şey mümkün. E, sizlerden de hafta sonunda bakalım. Bekliyorum bu oyunu. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.